Eğer onu ikna edersen, polise gidip ifade verip bildiklerini anlatırsan, Karan da cezasını çeker.
Bunun orada bir koğuş arkadaşı varmış, Aykut. O adam bir şeyler biliyor. Ne pahasına olursa olsun onu konuşturacağız.
Başka çarem yok. Ona yeni bir başlangıç yapacak kadar para verirsem eğer, belki o zaman şahit olmayı kabul eder. Belki o zaman polislere tüm bildiklerini anlatır.
Sana kötü bir haberim var.
Dinliyorum.
Haber geldi. Dün sorguladığımız adam Aykut. Bugün cezaevinde yüksek tansiyona bağlı beyin kanamasından ölmüş.
Çok para var bunun içinde. Hepsi sizin. Önce ifade verin. Sonra da bu paraları alın gidin istediğiniz yerde yeni bir hayat kurun kendinize.
Sizi Yakup Kervancıoğlu'nu kasten öldürmeye azmettirme suçu şüphesiyle gözaltına alıyorum.
Kuma yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.